Herkese merhaba arkadaşlar. Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, BALSU Gıda Sanayi Ticaret A Ş payların işlem görmeye başlamasıyla alakalı bilgi kamu aydınlatma platformuna az önce geldi arkadaşlar. Sizin de ekranda gördüğünüz gibi BALSU Gıda paylarının işlem görmeye başlayacağı tarih yirmi Şubat iki bin yirmi beş tarihinden itibaren borsada işlem görmeye başlayacak. Bu hafta içerisinde Perşembe günü işlem görmeye başlayacak. Bu hafta Perşembe günü işlem görmeye başlaması bu hafta içerisinde bir kere başka bir halka arz söz konusu değil. E, Buls girişim sermayesi halka arzında talep toplamada bugün bitmişti. E, yarın da Buls'un halka arz sonuçları belli olacak. Büyük ihtimal onlar da e, Buls da e, Cuma günü ya da sonraki hafta pazartesi günü işlem görmeye başlayacak. Şimdi BALSU Gıda'da durum nasıl olacak? Şöyle bir durum değerlendirmesi yapmak istiyorum aslında ben, ben sizinle. Şöyle baktığımızda BALSU Gıda halka arzında bazı durumlar var. Onları da açıklamak istiyorum. Burada onları da paylaşmak istiyorum. Bir kere bu hafta içerisinde halka arzın olmaması hem BALSU Gıda için hem de Buls girişim sermayesi için bir kere artı bir yazmak lazım oradan. Çünkü sürekli bir halka arzı geliyordu. Sürekli bir dönüşüm vardı. Sürekli bir artık e, nakit sıkışıklığı da vardı borsada. Burada da yeni halka arzlara bir şekilde nakit e, karşılanmıyor. Bir iki tane halka arza da zaten yeterince talep gelmemişti. Bir, ya burada bir kere bunun önüne geçildi. Burası olumlu bir durum. Onu da söyleyebilirim. İkincisi, eğer Perşembe günü yine bir halka arz onaylanmaz ise buraya da ben bir artı bir daha yazarım. Perşembe günü tekrar bir halka arz onayı çıkmazsa Buls girişim sermayesi ve BALSU Gıda için çok daha olumlu bir e, halka arz e, açılışı bizi bekleyebilir. Onu da söyleyeyim. Şimdi bu şirketin halka arzıyla alakalı şunu söylemek istiyorum. Şimdi payların yüzde beşini alan, yüzde beş ve fazlasını alan kurumlarla alakalı. Şunu göstermek istiyorum size. K C N Gayrimenkul Yatırım A Ş, Hedef Portföy Çınar Hisse Senedi Serbest Fon. Hedef Portföy Çınar Hisse Senedi Serbest Fon yüzde on beşini almış. K C N Gayrimenkul yüzde on. Şimdi yüzde otuzu iki tane kurumda. yüzde otuzunun iki tane kurumda olması aslında yatırımcılar için bana göre olumlu bir durum. Özellikle de Hedef Portföy Çınar Hisse Senedi fonu yatırımcılara kapalı bir fon arkadaşlar. Toplamda otuz bir tane yatırımcısı var ve dışarıdaki yatırımcılara kapalı bir fon. Böyle bir fon da zaten Hedef Portföy kimin? Info'nun. Yani Info ile Hedef Portföy zaten aynı iştirak şirketi. Buradan hissede çok iyi bir açılış görebiliriz. Onu da söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.